İtibaren şu beşte dördüncü, yani belirli minik bir para ödülümüz var mı?
Çok gururluyum ve çok heyecanlıyım. yüzüncü yılında Cumhuriyet'in çağdaş medeniyetler seviyesine erişmek için eğitimi, demokrasiyi bilimle, teknolojiyle, yani bilişim teknolojileriyle buluşturmak mecburiyetindeyiz. otuz yıldır bu kararlılıkla sürdürdüğü için hem Bilişim Derneğimize, hem Emrah Bey'e, hem de tüm çalışma arkadaşlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Umut veriyorlar, geleceğe dair hepimizi umutlandırıyorlar. Bu yarışmaya katılan tüm sanatçılara, zekasıyla yeteneğini bilişim teknolojileriyle buluşturan tüm sanatçılara tebrik, teşekkür ediyorum ve her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Yolları açık olsun. İnşallah onlar da sonra, kendilerinden sonra geleceklere ilham vermeye devam etsinler. otuz sene önce birinci olanla tanıştık. Az önce, şimdi de jürideymiş. Ne, ne kadar büyük bir gurur. Emek veren herkesi bütün kalbimle kutluyorum.
Sanat dostu başkanı sevgili Tunç Soyer'e huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. İlk yılından itibaren, yani bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren bu yarışmaya katılan tüm eser sahiplerini, az önce dinlediğimiz birbirinden güzel bestelerin sahibi olan sevgili müzisyen arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla böyle bir ana tema belirlenip gerçekleştiriliyor bu etkinlik. Dolayısıyla bunu İzmir'de yapmak da ayrı bir anlam taşıyor. Buna bir taraftan seviniyoruz, bir taraftan üzülüyoruz. Keşke Türkiye'nin her tarafında da Cumhuriyet aynı şekilde yaşanıyor olsa. Türkiye'nin bütün illeri İzmir gibi olsun istiyoruz.
Birlikte eğer gelirsen çok teşekkürler ediyorum.